Belediye başkanlarımız görevine devam edenler, seçilip gelenlere, yine bir başka taraftan yeni belediye başkanlığı ve belediye meclis üyeliği görevine seçilmiş olan arkadaşlara ben hem hayırlı olsun diyorum hem tebrik ediyorum, kutluyorum ve başarılar diliyorum. Niğde'deki belediyelerimizin iştirakiyle bir katı atık birliğimiz var. Yani katı atık düzenleme deposu bir başka deyişle bir birlik var. Çünkü birlik üyesi belediyelersiniz ve aslında hukuken de kanunen de birliğe üye olmak zorunda tüm belediyeler. Ve aynı şekilde yine İl Özel İdaresi de birliğe üye olmak durumunda. Çünkü e, Çevre Bakanlığı'nın iki bin on dördün sonunda birlik dışında çöp atma işi tamamen Türkiye genelinde köy ya da kasaba fark etmez, e, tamamen yasak ya da cezaya girecek olması hasebiyle e, tüm e, yerleşim birimlerimizin e, kendine en yakın birliğe üye olma zorunluluğu var. iki bin dokuzda aktif hale getirdiğimiz Katı Atık Birliği aslında daha önce iki bin sekiz yılında bizden önceki dönemde kurulmuş fakat aktif hale getirilmemiş. O zaman kurulan birlikte Niğde Belediyesi'nin e, başını çek beş belediyenin iştirakıyla kurulmuş bir birlik aslında. iki bin dokuzda yasalardan meydana gelen zorunlu istikamet e, çerçevesinde birliği biz hareketli hale getirdik. E, bertaraf tesislerin yapımını e, yaklaşık sekiz milyon, dört beş milyona yakını Çevre Bakanlığı'nın hibesiyle yapılmış. E, şu anda da e, evsel atıklarımızı depolama, düzenli depolamaya geçtiğimiz bir tesis, Niğde merkezli, Hıdırlık mevkinde kurulmuş bir tesisimiz var. E, dolayısıyla buranın yılda iki kez e, meclis toplantısı gerçekleştirmek durumunda e, böyle bir gündemle toplanmış bulunuyoruz.
İşletme Birliği iki bin altı yılında kuruldu. iki bin sekiz yılında tesisin ÇED süreci.
Etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, dilekçe temenniyle.